Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan'ın Günlüğü 06'ya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne videosu çekiyoruz? Arkadaşımın kuşunu göstereceğim. Hemen bir like'ınızı, bir yorumunuzu, bir abonenizi alayım. Kuzenim de öyle yapıyorduk Cemal'i aslında ama bu saldırır. Bu Cemal'e benzemez. Höp. Niye saldırıyor? Arkadaşlar düt düt versin bir şey der mi? Dur bakayım. Bak bu ne? Al hadi. Al. Yusuf'un bu Yusuf'un. Kızar Yusuf ağlar. Daha bebek o. Bunun gözleri mi kapalı yoksa bana mı öyle geliyor? İkincisini göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bulayım ikinci kuşu.
Kafese girdiyse al oğlum.
Videomuz sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri öptüm. Durun bir dakika. Görüşürüz arkadaşlar.